Kaç yaşına kadar doğru nefes alırız? Öyle başlayayım ben.
Bizim hayatımız iki nefes arasında geçiyor. Yani doğduğumuz anda aldığımız ilk nefeste bu hayatı, bu dünyayı terk ettiğimiz ana kadar olan ki, öldüğümüz ana kadar olan ki son nefes arasında geçiyor. Bu kadar önemliyken peki biz ne oluyor da nefesimizi kaybetmeye başlıyoruz? Aslında nefesi verememek demek, bir takım şeyleri de verememek, işte vermemiz gereken, artık özgürleşmemiz gereken şeyleri de bırakamamak anlamına geliyor.
Bir, yanlış nefes nedir? İkincisi, diyafram nefesinin faydası nedir?
Her 100 kişinin 98 kişisi doğru nefes almıyor.
Herkese iyi akşamlar diyelim. Güzel bir program olacak inşallah. Ayşe Doğan'la daha önce biz birlikte çalıştık Infonet'te. Hayatta ilk nefes terapisini ondan aldım. Çok ilginç bir deneyimdi benim açımdan. Ama sana söyleyeyim, faydasını gördüm ben. Daha sonra tabii bu diksiyon dersi falan da aldım ben. O zaman bu diyafram nefesinin çok faydasını gördüm. O senden almış olduğum eğitimleri. Ayşe, şöyle yapalım. Ön başta şöyle yapıyor. Sen kendini tanıtıyorsun. Ondan sonra sorularımıza başlıyoruz.
Tamam.
Soru gelirse canlı yayında ben buradan takip ediyorum. Sana soruyorum. O yüzden sen hiç altta yazılanları fazla takip etmeye gerek yok. Ondan sonra sen şimdi bir kendini tanıt.
Tamam.
Ayşe Doğan kimdir? Neden? Bu nefes işine nereden bulaştın? Niye bulaştın? Bir ondan bahset.
<laughs>
<laughs>
Tamam. Başlayalım o zaman. Benim adım Ayşe Doğan. Yaklaşık 35 yıllık bir kurumsal firmalarda oluşan bir çalışma hayatım vardı. İşte 7 sene önce o da en son Infonet Bilgi Teknolojilerinde çalıştıktan sonra sonlandırdım. 2011 yılından beri de nefes koçu ve eğitmeniyim. Aynı zamanda başka bir takım çalışmalarında koçluğunu ve eğitmenliğini yapıyorum. Şimdi o kadar detaylara girmek istemiyorum. Şu an konumuz nefes olduğu için.
Evet.
Ben hayatımı nefesten önce ve nefesten sonra diye aslında ikiye ayırmış durumdayım. Çünkü nefesten önceki hayatım aslında benim için çok tatminkar bir hayat değildi.
Ha.
Bana ait olmayan, böyle öğrenilmiş bir takım şeyleri yaşadığım bir hayattı. İşte böyle olmalıyım, şöyle çalışmalıyım, işte böyle giyinmeliyim, şöyle yaşamalıyım gibi bir takım dayatmalar neticesinde oluşan bir hayatım vardı.
Evet.
O yüzden de çok da hayatta bağım aslında iyi değildi. Bir tek işte çalışma hayatımda çok böyle mükemmeliyetçi bir tarafım vardı. Bu da çok sıkıcı bir şey. Belli bir yerden sonra açıkçası çok sıkıntıya sokuyor insanı. Mükemmeliyetçi olmanın altında aslında bir taraftan da bir yetersizlik duygusu var. Onu da fark ettim. 2011 yılında tesadüfi bir şekilde diyorum. Tabii tesadüf diye bir şey yok aslında.
Nefes çalışmalarıyla tanıştım. İlk seansımda dedim ki bu yaşadığım her neyse, o kadar etkilendim ki bunu dedim devam edeceğim. Nasıl devam edeceğim, ne yapacağım hiçbir fikrim yoktu. Böyle açık açık kimse böyle uzun uzun bir şey de anlatmadı bana. O zamanlar daha yeniydi aslında bu konular. Ve ilk çalışmaya katıldıktan sonra çok etkilendim. Sonra böyle bir 4-5 seans yaptıktan sonra işte bir seminere katıldım. Ondan sonra hemen koçluk önünde hemen çok yakın zamanda bir koçluk eğitim vardı. Ona katıldım. Sonra işte 2 ay sonra ikinci bölümüne katıldım. Ve nefes koçu oldum. Yani aslında sanki ben bunun için doğmuşum gibi bir his var içimde. Hala yaptığım şeyi çok seviyorum <laughs> gerçekten. Yani insanların hayatına dokunmak, onların hayatında, onların dönüşümüne katkı sağlamak, yani bu yolu yürüyen insan olarak diğer insanlara rehberlik yapmak benim için gerçekten çok kıymetli bir şey. İfade ettiği şeyi tam ifade edemeyen, işte sıkıntıları olan, böyle biraz bir zaman böyle intihar eğiliminde olan, işte bağımlılıkları olan bir insan. Hani bağımlılık deyince böyle şey anlaşılmasın. Yani ciddi bir alışveriş bağımlılığım vardı mesela. Bunların hepsinden özgürleştim. Gerçekten
Bahsetmiş olduğun Ayşe bağımlılıklar kendi bağımlılıkları yoksa danışanların bağımlılıkları mı? Bahsetmiş oldukları kendi bağımlılıkları.
benim bağımlılığım vardı.
Ha, ben bilmiyordum bunları. <laughs> Yapma ya.
Benim bağımlılığım işte kimse bilmiyordu.
Ha, tamam.
Evet. Ya öyle sinsiydi ki mesela bu bağımlılığım. Mesela şöyle söyleyeyim. Ev tekstili ürünü alıyordum. Ya bir dükkanı donatacak kadar bir şeyden bahsediyorum. Yani abartılı bir şeyden bahsediyorum. Bir taraftan da veriyordum ama bunların hepsini.
Evet.
Yani böyle işte öğrenci evlerine vesaire böyle bir takım destek olunması gereken bir şeyler çıktığı zaman karşıma onları da gönderiyordum yani. Hiçbir paketi açılmamış şeyler işte böyle çok ciddi saçma sapan bir bağımlılık. Yani iki çarşaf için işte ortalığı ayağa kaldırmalar falan böyle işte mağazalarda. Yani böyle bir gün işte nefesten çok kısa bir süre önce elimde poşetlerle Cevahir AVM'de böyle kendimi bir mağazanın cam mekanında gördüm. Ve o an gerçekten yaptığım şeyin normal olmadığını, saçma bir şey olduğunu anladım. Ondan sonra zaten çok hızlı bir şekilde nefes girdi hayatıma. Ve nefesten sonra nasıl bir insan oldum?
Hmm.
Fiziksel olarak bir kere çok ciddi problemlerim vardı. Kronik faranjit hastasıydım. Artık ayın 15 günü hasta geçiriyordum. Kışın özellikle. Bağırsak sendromu, kronik bağırsak sendromum vardı. Çok ciddi problemler yaşıyordum. Benimle yakın çalışan arkadaşlarımın çoğu bilir. Tatile gittiğimde herkesin bildiği bir şeydi. Bunların hiçbir tanesi kalmadı. Gerçekten 10 yıldır çok nadir ilaç kullandığım zamanlar olmuştur. Mümkün olduğu kadar kullanmıyorum. Hatta hiç kullanmıyorum bile diyebilirim.
O sebepten dolayı hakikaten nefesten önce ve nefesten sonra diye ayırıyorum hayatımı.
İnşallah seni izleyen herkes de bu süreçten sonra bu nefes işini terapisini veya nefes tekniklerini öğrenir ki hayatlarında daha daha iyi noktaya gelirler. Şimdi bu nefes konusunda ben de şöyle bir kitap var. Onu bahsedeyim. Şu anda okuduğum kitap bu Ayşe Doğan'la tabii söyleşi yaparken biraz kendi geliştireyim istedim. Şansa Mehmet Ebu Sutoğlu yogacı akrabamız. Onun tavsiyesi bu kitabı okudum ve çok şey öğrendim. Tabii bu kitaptan da birçok sorular soracağım. İlk sorum şöyle esasında. Her ne kadar yani bazen çoğu şeyi hiç düşünmeden yapıyor. İşte nefes almak bunların bir tanesi herhalde. Nefes almak neden önemlidir? Kaç yaşına kadar doğru nefes alırız? Öyle başlayayım ben.
Tamam.
Merhaba Umut. Hoş geldin.
Şimdi bizim hayatımız iki nefes arasında geçiyor. Yani doğduğumuz anda aldığımız ilk nefesle bu hayatı, bu dünyayı terk ettiğimiz ana kadar olan ki, öldüğümüz ana kadar olan ki son nefes arasında geçiyor. Bizler yemek yemeden, su içmeden belli süreler yaşayabiliriz ama biz nefes almadan en fazla 2 dakika, belki 3 dakika yaşayabiliriz. Bu sebepten dolayı nefes çok önemli ve bizler oksijensiz yaşayamayız. Yani bizim nefes alıp veriyor olmamız demek çok iyi oksijen alıp verdiğimiz anlamına gelmiyor. Yani oksijeni çok iyi aldığımız anlamına gelmiyor.
Evet.
Bu kadar önemliyken peki biz ne oluyor da nefesimizi kaybetmeye başlıyoruz? Aslında 2 yaşımıza kadar doğal ve bağlantılı nefes alıyoruz. Yani karnımız böyle çok rahat bir şekilde, nefesimiz karında ve karnımız inip çıkıyor böyle çok bağlantılı dediğimiz kesintiye uğramadan sürekli akan bir nefesimiz var. 2 yaşımıza kadar bu nefesimiz doğal, bağlantılı bir şekilde bizimle birlikte. Peki,
Neden iki? Neden iki Ayşe? Neden 2 yaş yani? 2 yaş neden geliyor?
çünkü 2 yaştan sonra çocuk artık konuşmaya, işte hayatı sorgulamaya, işte korkuyu öğrenmeye başlıyor.
Neden?
Ve korkuyu, sevgiyi ve korkuyu yaşamaya başlıyor. Ve 2 yaşla birlikte, 2 yaş 7 yaş arası özellikle çok önemli bir dönem. Çocuk sevgiyi, yani zihnin devreye girmeye başlamasıyla birlikte korku da devreye giriyor. Ve en büyük korkusu da ebeveynlerinin sevgisini kaybetme korkusu. Ve bununla birlikte, bu korkularla birlikte bunun üzerine bir sürü korku geliyor. İşte başarısızlık korkusu, işte sevilmeme korkusu, işte terk edilme korkusu, işte yanlış anlaşılma korkusu. Çocuk 7 yaşına kadar bu ve benzeri bir sürü korkuyu deneyimlemeye başlıyor. Ve her seferinde de bu korkuyu yaşarken bizler normal şu anki halimizde bile korktuğumuzda nefesimizi <gasps> diye bir yerlere kaydediyoruz. Yani orada nefesi aslında çarpıtıyoruz. Çocuk bunu farkında olmadan yapıyor. Ve sonraki hayatımızın sonraki evrelerinde de buna devam ediyoruz. O yüzden 2-7 yaş arasındaki travmalarımız, işte sevgiyi kaybetme korkumuz ya da diğer korkularımız devreye girdikçe yüzlerce, binlerce kez bizim nefesimiz bozulmaya başlıyor. Ve biz bozulmuş olan bu nefesin üzerine hayatımızı yaşamaya devam ediyoruz.
Evet.
Yani bu korkular 70 yaşımıza bile gelsek bizimle birlikte yaşamaya devam ediyor. Ve korku da gerçek bir korku değil. Yani tamam, buradan üzerimize bir duvar devriliyorsa gerçek bir korku, hemen kaçarız. İşte safari'de aslan peşimizden koşuyorsa kaçarız. Bu gerçek bir korkudur. Ama sevilmeme korkusu gerçek bir korku değildir. Başarısızlık korkusu gerçek bir korku değildir. Terk edilme korkusu gerçek bir korku değildir. Gerçekten terk edilmiyorsun çünkü, ama terk edildiğini sana yutturan bir zihnin var orada ve hayatı o içerikten yaşamaya başlıyorsun. Her an terk edilecekmiş gibi ya da her an sevgisiz kalacakmış gibi ya da her an başarısız olacakmışsın gibi. Bunun üzerine sürekli patinaj yaparak hayatımızı yaşıyoruz.
Evet. Şimdi şeye soralım. Doğru nefes almak nedir? Doğru nefes nasıl? Doğru nefes nasıl alacağız? En basit, evet.
Doğru nefes, şimdi 2 yaşımızdaki kaybettiğimiz nefesimize tekrar kavuşmamız doğru nefestir. Yani nefes karında başlar. Akciğerlerden nefesimizi alırız ağzımızdan ya da burnumuzdan. Yani bizim nefes organımız burundur. Fakat bu çalışmada ağız nefesiyle, yani bu çalışmalarda ağız nefesini kullanmamızın sebebi o sırada travmayı, korkuyu ağız nefesiyle, o büyük volümdeki nefesle kaydettiğimiz için.
Oraya Ayşe, oraya sonra gelelim. Bence o tekniklere.
Tamam.
En başta bir kere şu normal nefes alışı öğrenelim. Yani normal nefesi öğrenelim. Sonra senin bahsetmiş olduğun hani çalışmalara gireriz. Ama ilk başta o kafa karışmasın diye ilk başta şu doğru nefes alma, yani günlük hayatımızda nasıl doğru nefes alabiliriz?
Tamam. Doğru nefes alma organımız bizim burundur. Burnumuzdan nefes alırız. Çünkü belli şeyler, havadaki belli şeyler süzülerek akciğerlere gider. Bu çok önemli bir şeydir. Ve nefesi aldığımızda nefesimizin karna inmesi gerekir. Kasıklarımıza kadar nefesi hissetmemiz gerekir. Eğer karnımızda nefes yoksa, karnımızda nefesi aldığımız zaman karnımızın dışarı doğru çıkması gerekir. Verdiğimizde içeri doğru göçmesi gerekir karnımızın. Eğer bu gerçekleşmiyorsa, nefes sadece göğüs kısmımızdaysa bu doğru bir nefes değildir. Ya da göğsümüzde çok az nefes var. Burada tıkanıklık var. Karnımızda böyle büyük volümde bir nefes varsa bu da doğru bir nefes değildir. İkisinin doğru orantılı ve birbiriyle akan bir nefes olması gerekir. Yani göğsümüze nefes alıp karnımıza da aynı anda indirebiliyor olmamız gerekir.
Yani şöyle söyleyeyim, ben şimdi çektim burnumdan, hem karnım şişecek, değil mi? Akciğerden gidecek, bütün vücudum şişecek, değil mi?
Aynen. Aynen öyle. Aynen Taner Bey.
Tamam, şimdi çektim nefesi, çektim nefesi, Diyor ki kitapta tut, sonra bak bu tutma yani çektikten sonra tutup bırakma, o tutma ne işe yarıyor?
Ve
Tutma şeyi.
Şimdi o kitabın belli bir kısmına ben de geldim. Tamamını bitiremedim. Sizin önerinizle aldım ben de o kitabı. Şimdi o tutma kısmı açıkçası bana çok uygun gelmedi. Yani daha doğrusu benim öğrendiğim sisteme çok uygun değil. Çünkü nefesi tuttuğumuzda nefesi duraklatmış oluyoruz.
Tamam.
Aslında nefes akan bir şey. Yani bir 8 gibi düşünün, bir sonsuzluk işareti gibi düşünün. Bekleme yapmadan 3-2 oranında, yani 3 birim nefes alıp 2 birim nefes veriyoruz ve bir birim içeride enerji olarak kalıyor. Aslında döngü bu. Biz orada onu bekletip tutup işte orada bir yerlere tekrardan başlattığımız zaman bu doğru bir nefes değil benim öğrendiğim şekliyle.
Evet. Peki şimdi nefeste her zaman aldığımızdan alıyoruz ya, verirken bundan daha yavaş bir daha uzun veriyoruz değil mi? Yani bir şekilde arada bir şey oluyor yani. Alıyorum, veriyorum ama verdiğim şey her zaman aldığımdan biraz daha fazla oluyor. Doğru mu? Yok, yanlış biliyorum yani.
Hayır. Alış, alış, geniş ve eforlu, veriş kendiliğinden ve rahat. Yani alırken, verirken diye veriyoruz. Şimdi biraz sesli yapıyorum, duyulması ve anlaşılması için. Bunu tabii ki biz burnumuzdan alıyoruz, geniş alıyoruz, bırakırken kendiliğinden ve rahatlıkla bırakıyoruz.
Yani alıyorum.
Rahatça bırakıyoruz.
Ha, bir şey yani bırakırken bir şey yapmam gerekmiyor yani.
Gerekmiyor. Bir şey yapmanızı gerektiren bir zihniniz varsa eğer nefesi verirken de zorlanıyorsunuz. Neden zorlanıyorsunuz? Çünkü aslında nefesi verememek demek, bir takım şeyleri de verememek, işte vermemiz gereken, artık özgürleşmemiz gereken şeyleri de bırakamamak anlamına geliyor. Ne kadar rahat verirseniz o kadar rahat bırakmanız gerekenleri de bırakırsınız. Ne kadar rahat alırsanız o kadar alacaklarınızı da alırsınız bu hayattan.
Gün içinde doğru nefes almak da sen çek diyorsun, bundan sonra rahat bir şekilde bırak diyorsun. Peki bunu yapmak için yani bu doğru nefes alıp almadığımızı nereden bileceğiz?
Şimdi bir elinizi göğsünüze, bir elinizi karnınıza koyduğunuzda
Tamam.
göğsünüzdeki hareketi hissedeceksiniz aldığınızda. Fakat aynı anda karnınıza doğru da itiyor olacaksınız. Yani diyafram kasının gerçek hareketi bu şekilde oluyor. Yani karna doğru böyle kaburgaların altındaki çok geniş bir kas kitlesi bu diyafram nefesi. Nefes aldığımızda o diyafram kası tam tersi istikamette bir dönüş sağlıyor karna doğru ve esas oksijenlenme o diyafram kasının o mükemmel çalışmasıyla gerçekleşiyor. <coughs>
Peki şimdi bu biliyorsun bir de sporda mesela ben spor yaparken özellikle pilates veya ağırlık yaparken ya burundan çekiyoruz. Farklı bir nefes alıp veriyoruz. Göğüs, yani mecburen diyaframa giremiyoruz. Değil mi? Sadece o pilates veya o ağırlık çalışırken farklı nefes alıp vermemiz gerekiyor değil mi? O, yani bir tek o farklı.
Şimdi pilates nefesi aslında karın kaslarımız özellikle kasılıyken karna doğru nefes alabilmeyi bize öğretiyor.
Evet.
Joseph Pilates'in de söylediği şey zaten şu, nefes aldığımızda eğer nefes üst bölgede, akciğerler bölgesinde kalıyorsa bu gerçek anlamda oksijenlenmeyi gerçekleştirmiyor ve depresif, tatminsiz ve mutsuz bir hayat yaşamaya başlıyoruz.
Doğru.
Yani nefesin kesinlikle ve kesinlikle karında olması lazım.
Tamam.
Siz tabii spor yaptığınız için aslında bir şekilde nefese devam ediyorsunuz. Yani oksijenleniyorsunuz. Aslında olayın tamamı biraz da bunun üstünde dönüyor. Yani oksijenimiz ne kadar, kandaki oksijen seviyesi yüksekse o kadar iyi bir şey oluyor bedenimiz için.
Doğru. Doğru.
Aynı zamanda da üç seviyesi var. Fiziki seviye, mental seviye ve manevi seviyesi var bu nefes alıp verdiğimiz zaman hayatımızdaki etkilerinden bahsedecek olursak böyle bir durum da söz konusu. Yani böyle sadece fiziki bir şey değil bu.
Evet. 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 Mesela ben yüzücü olduğum için tabii her sene Boğaz'ı geçiyorum. Boğaz'ı geçerken tabii 2 ay sırf nefes çalışıyorum ki daha mesela 9'da bir nefes alıyorum. Yani orada mesela nefessiz gitme, yani ne kadar nefes giderse o kadar daha az nefes harcıyoruz. O şekilde bu kadar uzun yüzebiliyoruz. Yani o yüzden genelde çok sık nefesi az nefes alarak da idare ediyoruz. O farklı yani. Spor biraz daha farklı bence. Spor biraz çok farklı. Peki şöyle bir soru sorsam.
<coughs> Şimdi, pardon, orada bir şey söylemek istiyorum. Siz bunu yaparken nefesinizin farkındasınız. Yani bazen sıvılaştırabiliyorsunuz, bazen performansa geçebiliyorsunuz.
Farkındayım. Farklı. Doğru.
Yani istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz.
Çok doğru.
Bazen sırf göğsünüzde olabilir, bazen karnınızda yoğun olabilir. İkisini dengeli, yani bunu fark ettiğiniz andan itibaren başka şeyler de yapabilir hale geliyorsunuz artık. Yani başka nefes çeşitleri gibi diyeyim, onları deneyimlemeye başlıyorsunuz.
Doğru. Ben tamamen kontrol edebiliyorum. Mesela aynı anda ben 7-8 saatle mesela konuşma yapıyorum. O 7-8 saat nefesim hiç nefes yorulmuyorum yani 7-8 saat konuşurken hiç yorulmuyorum ben. Yani çoğu insan nefes nefese kalıyor, sesi inceliyor. Ama mesela bu nefesimi ilk kullandığım için hem konuşurken hem motivasyon yani nefesi çok önemli bir şey benim hayatımda. Hem yüzüyorum hem konuşuyorum. İkisi hep nefesle alakalı. <laughs>
Kesinlikle sizin sahne performansınız, yani çıktığınızda o 7-8 saatlik eğitim döneminiz mesela, o süreç arasında sizin diyafram nefesiniz çok iyi olduğu için sizin enerjiniz de düşmüyor, sesiniz de çatallaşmıyor.
Ve ne uykunuz geliyor ne yoruluyorsunuz çünkü enerjiniz çok yüksek oluyor. Doğru nefes alıp verdiğinizde enerji seviyeniz de belli bir frekansın üstünde oluyor.
Evet. Tamam. Şimdi iki soru sorayım. Bir, yanlış nefes nedir? İkincisi, diyafram nefesinin faydası nedir? Bir ilk önce yanlışı anlatalım. Sonra diyafram nefesi neden faydalıdır?
Şimdi yanlış nefes nedir? Mesela ben kendimden örnek vereyim. Ben çalışırken bilgisayar başında uzun süre nefesimi tutuyordum. Tutuyormuşum, farkında değildim. Yani böyle o kadar sığlaştırıyormuşum ki nefesi. Aslında oksijeni azaltıyorum vücudumda. Yani o kadar kötü bir şey ki bu yaptığım bir zamanlar. Benim birlikte çalıştığım Infonet'teki arkadaşlarım da bilir. Böyle bir 10 dakikada bir ben böyle arkaya doğru falan yapıyordum. Hatta böyle tekerlek.
Yapma ya.
Evet. Niye yaptığımı bilmiyordum. Böyle bir rahatlamış gibi işimi bitirince böyle. Hatta böyle Önder Bey de diyor ki ya bir gün düşeceksiniz arka üstü diyor. Çok korkuyorum diyordum.
<laughs>
<laughs> Böyle arkada dolaplara doğru böyle şey yapıyordum falan. Hakikaten onu sonra neden yaptığımı anladım. O kadar tutuyormuşum ki çalışırken nefesimi. Ve senelerce böyle çalışmışım. Bilmiyorum ki yani bunun farkında değilim. Bunu fark ettiğim andan itibaren bunu yapmayı bıraktım. Zaten o sırada da nefes koçluğu eğitimi vesaire aldığım için nefesim doğal olarak kendiliğinden dengelenmeye başladı.
Yani sen hayatını nefesle normal hale getirmişsin.
Yanlış nefes.
Çok enteresan.
Evet, evet, evet. Gerçekten öyle. Yani nefes yokmuş bende yani. Yaşıyormuş ama nefes almadan yani öyle söyleyeyim.
Sence bugün çalışma hayatında çalışanların yüzde kaçı seninle aynı durumdadır? Öyle bir, yani aşağı genelcez ama bir istatistik var mı? Yani kaçı gerçekten bu durumdadır?
Ben size bir şey söyleyeyim mi Taner Bey? Her 100 kişinin 98 kişisi doğru nefes almıyor. Kesinlikle. Yani %100 bir kapasite varken %20 nefes kapasiteyle hayatımızı idame ettirmeye çalışıyoruz. %15, %20, %30 nefes alıp veren insanlar çok iyi bir hayat yaşıyorlar. Öyle söyleyeyim yani. %100 kapasite var ama.
Ben şunu merak ediyorum. Yani Türkiye mutsuz ülkeler sıralamasında hep yükseliyor. Bazı ülkelerde işte özellikle bu Finlandiya, Norveç gibi ülkeler çok mutlu. Bunun nefesle bir alakası olabilir mi?
Bence var. Çünkü bizim ülkemizde her gün bir şey oluyor. Yani biraz farklı bir coğrafya burası gerçekten. Geçmişten, yani uzak geçmiş ve yakın geçmişten kaynaklı çok fazla travması olan bir ülke. Bunlar çok etkiliyor tabii ki insanların yaşamlarını, nefeslerini.
Finlandiya'daki insanlar, Norveç'teki işte o Kuzey Avrupa ülkelerindeki insanlar genelde spor da yapıyorlar. Şimdi spor yaptığınız zaman bir şekilde bir yerlere bir nefes gidiyor, oksijen gidiyor. Yani oksijenleniyorsunuz. Ama hiçbir şey yapmadığınızda daha da kötüye gidiyor.
Yani bütün gün oturduğumuzda örnek, bütün gün oturuyoruz, eve gelip televizyon seyrediyoruz.
Evet,
Hep oturuyoruz yani.
evet. Hiç hareket etmiyoruz. Nefesiniz belli durumlardan dolayı çok fazla limitlenmişse bunu da tek başınıza aşamayabiliyorsunuz. Çünkü birkaç tane egzersiz yapayım, nefesimi dengeleyeyim diye düşünemiyoruz. Mesela 2 yaşımıza kadar doğru nefes alıp veriyoruz. Diyelim ki birisi 40 yaşında, 38 yıldır yanlış nefes alıyor. 38 yıllık bu yanlış nefesi öyle bir iki egzersizle, bir iki çalışmayla düzeltebilmek ya da dengeleyebilmek maalesef çok mümkün olmuyor. Yani pilatese bile gittiğinizde ne diyorlar? En az 2 ay gelmeniz lazım ki haftada 3 gün, 2 ay hani bir şeyler fark etsin. Çünkü o da bir kas, diyafram da bir kas sonuçta. Onun da
Peki diyaframdan nefesin faydası nedir?
gerçek oksijenlenme diyafram kasının karına doğru nefesi itmesiyle gerçekleşiyor. Yani karnımızın oksijenlenmesi demek o bölgedeki bağırsakların ve bütün o kaburgaların altına itibaren bölgenin oksijenlenmesi demek aslında bizim yaşam kalitemizi de arttırıyor. Yani benim size söylediğim kronik bağırsak sendromum var dediğim durum, benim karın nefesim yoktu. Yani şimdi çok tekniğe girmek istemiyorum. Karın nefesim çok az ya da yoktu diyebilirim.
Peki ne kadar zamanda diyafram nefesini öğrenebiliriz?
Bu herkese göre değişken bir şey. Tabii ki herkesin nefesi çok farklı. Şöyle söyleyeyim, bir 7, 8, 10 seans bunları öğrenebilir, devam ettirebilir. Arada bir tekrar çalışmalara katılabilir insanlar. Yani bu şekilde koç eşliğinde başlamasını <clears throat> öneriyorum insanların. Daha hızlı yol alırlar. Bu şekilde yani daha kolay olur.
Peki şu anda mesela şu anda bizi izleyenler veya daha sonra işte YouTube kanalına koyacağım bunu, orada izleyecekler. Yanlış nefes alıp verdiklerini nasıl şu anda mesela bir izleyenler yanlış nefes aldığını nasıl öğrenebilirler?
Şimdi elini karnına koyduğunda, nefes aldığında karnına nefes gitmiyorsa, karnı hareket etmiyorsa,
Ya şişmiyorsa karnı şişmiyorsa yani.
şişmiyorsa, ki şişiyor olduğu durumlarda da nefes var diyemeyiz tam olarak. Bazen çünkü oraya böyle bir yapay bir mış gibi bir şey de koyuyor bazılarımız. Böyle düzeyde böyle şişiyor ama aslında derinlerde bir yerde nefes yok. Yani oksijenlenmeye sebep olacak olan o mekanizma tam olarak işlemiyor. Şimdi karnımızı elimizi koyduğumuzda, nefes aldığımızda karnımız şişmiyorsa nefes yok. Ya da birkaç derin nefes alıp verip karnındaki nefesi hissetmiyorsa insanlar, o zaman karında nefes yok diyebiliriz.
Hı.
Bunun için de çalışma yapmaları lazım. Bir koç eşliğinde çalışmalarını öneriyorum. Çünkü koçların nefesi açık olduğu için 7/24 bağlantılı nefes alıp verdikleri için onların alanında bu çok daha hızlı gerçekleşebiliyor.
Anladım.
Bizim alanımızda, bizim alanımızda.
Peki aldığımız nefesle verdiğimiz nefes arasında nasıl bir orantı olması gerekiyor?
3-2.
Ne demek o?
Yani bir daireyi gözünüzle 3'e bölün.
Tamam.
3 birim nefes alıyorsunuz, 2 birim veriyorsunuz. Bir birim içeride enerji olarak, vücudun ihtiyacı olarak kalıyor.
Hı. Yani 3 aldım, 1 ver, 2 verdim. 1 içeride kalıyor.
Ve bunu sürekli yapıyorsunuz.
Onu da yakıyorum. Onu da içim.
Bu şekilde yapıyorsunuz sürekli.
Peki bu nasıl yani optimum, yani 3 aldım, 2 verdim. Bunu ben nasıl ne kadar nasıl bunu bir alışkanlığa dönüştürmem için ne yapmam lazım?
Şimdi o diyafram kasınızın çalışması lazım. Yani diyafram kasının 2 yaşındaki hareketi hatırlaması lazım. Bu bizim bedenimizin çok iyi bildiği bir şey Taner Bey.
Hı.
Çok iyi biliyoruz biz bunu fakat onu artık unutmuşuz. Yani kas o hareketi yapamıyor.